Evet, sonunda bizim tren harekete geçti. Bizim dorseler en arkada. Sen bir de düşün bunu baştan başa ta bizim dorseyi bulana kadar yürüdü mü? Ne dedi? Tren yanaştıktan on beş dakika sonra sahaya gideceğiz. Evet, Gökboran'ın biri göründü kardeş.
O bir de benimkiymiş.
O görünen şeyin Cüneyt abininki.
Benimki.
Seninkiyle benimki yan yana. Evet. Zonguldak Ereğli swap geçti. En arkada. Ee, benim swap geçti. Hadi bakayım. En sonunda da seninki. Evet, vaziyetler böyle. Tabii ki en yakışıklı araba benimki. Maşallah maşallah.